Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Hemen numaralarını da vereyim. Altın Başak dört yüz dört numara, çizmeli altı yüz numara, yeşil rengim Altın Başak dört yüz otuz dört numara, tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben videoma başlamadan önce çimen kısmını birazcık hazırladım. Gördüğünüz gibi çok da kolay ilerleyen bir çimen. Şimdi devamını birlikte yapalım. Buraya üç tane üç pıtırcıklı çimen yapmışım. Şimdi tek pıtırcıklı yapacağım. Böyle küçük bir örümcek yapıyorum. Bir buçuk tığ battısı, en fazla iki tığ battısı uzunluğunda. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Evet, bu tek pıtırcıklı olacak. Kalan trabzanıma sık iğne dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altıncıyı tekrar aynı tığ battının içerisine kapadım. Tekrar bir örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın tepesini kapadım. Yine buraya beş tane sık iğne yapıyorum. üç, dört ve beş. Aynı tığ battıya bir sık iğne yaptım. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batarak iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar beş zincir trabzana kapatıyorum. Tekrar beş zincir. üç tane pıtırcık yapıyoruz buraya. Buradaki kalan trabzana da sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciyi aynı tığ battının içerisine. Ee, üç tane yapacağım bu şekilde buraya. iki tane tek pıtırcıklı yapıyoruz. üç tane üç pıtırcıklı. Tekrar iki tane tek pıtırcıklı. Çimen bu şekilde ilerliyor. Şimdi hemen çiçeklerine geçelim.
Evet, çiçeğim de iki renkten oluşuyor. Öncelikle koyu olan rengimi aldım. Zincirimi oluşturdum. Bakın burada tek pıtırcıklı, ilk tek pıtırcıklı ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dibine kapadım. üç oldu. Tekrar beş zincir. Aynı yuvayı kapadım. dört tane pıtırcık oluşturdum. Şimdi burada üç defa tığıma ipimi doladım. Bakın bir sonraki çimenin tepesine batıyorum. Önce bir ilmeğimi, diğerlerini ikişer ikişer çıkıyorum. Buraya bir köprü oluşturduk. bir, iki zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen trabzanın altından girdim. iki, iki çıktım. Bir defa ipimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. Evet, altı tane yapacağım. dört oldu. beş ve altı. Burada dört zincir. Bir defa ipimi aldım. Tekrar altı tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki zincir çektim. Dibine kapatıyorum. Şimdi burada bakın bu çimene bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yere kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar aynı yere kapadım. bir, iki, üç, dört, beş. Dibine kapatıyorum. üç oldu. Toplamda dört tane pıtırcık yapıyorum. beş zincir. Dibine kapadım. Üzerine bir zincir çektim. Bu renkle işimiz bitti. İpimi kesiyorum. Hemen diğer rengimi alıyorum. Bir tane zincirimi oluşturuyorum. Bakın buraya dört zincir çekmiştik. İpimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tekrar dibine kapadım.
üç, dört, beş, altı zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. Tekrar altı zincir aynı yere kapadım. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. altı tane altı zincirli pıtırcık oluşturdum. Birazcık elimle düzelteyim. Burada bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Şu anda elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Ütüsüz hali. Ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. Yapımı kolay, rahatlıkla bitirebileceğiniz bir model. Bence değişik de bir model oldu. İsterseniz tek renkli yazmalara, isterseniz desenli yazmalara, bence her ikisine de gayet güzel yakışır. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.